Benim dedemin masallarında hep İsfahan geçiyordu. Halbuki hiç burada bulunmamıştı kendisi. Hatta hiçbir nesil belki bulunmamıştı, ondan büyüklerdi. Ama hikayelerde bize anlattığı
Şiraz yolculuğa binecek birazdan.
Ben de valizimi oraya vereceğim. Masallarında İsfahan, Şiraz, Gülistan Sarayı geçiyordu. Ben de Gülistan Sarayı'nı gittim, ziyaret ettim Tahran'da. Nameti Çiğ,
نام من بابک.
Nameti Babek.
آره.
Namemi Cem.
جم.
Ha, Cem. Okey, hoş ben. Şaşırdım dedemin onları nerede bildiğini. Şimdi çok merak ediyorum. Acaba o şehirleri nereden biliyor da masallarda anlatıyordu. Evet. Dağlardan, bayırlardan gidiyoruz arkadaşlar. Şiraz'a doğru.
عمومی بود. رختکن کل حال کوچیک‌تر.
Evet.
فقط دو تا یه بی.
Ne? <laughs> Arkadaşlar yemek yiyeceğiz ama yemek piyasada yok. Yemeği göstermiyorlar, buradan söylüyorsun.
حمومه و رختکن.
Şimdi otobüsümüz ara verince yemek. Babek bana yemek ikram etti. Kabul etmedim ama o da kabul etmedi. Israrla yemek söylemek istedi. Teşekkür.
نوش جان.
Nane? Nan. Bir payda.
پایتخت is Tehran. Tehran is paytaxt.
Yeni. Historic time.
But Shiraz was the Zandieh dynasty, capital of the Zandieh dynasty about 270 years ago.
Yes, yes, yes. Eski başkentlerden burası arkadaşlar. İsfahan'dan Şiraz'a geldim. Geldim. Yeni hostelime yerleştim. Bu hostel çok büyük bir hostel. Ama sadece ben varım burada.
Bugün hep müşterileri
Bak gördüğünüz gibi sadece <laughs> hiç kimse yok. Çünkü hostelin 3 tane müşterisi varmış.
What is your name? Name, what is your name? What is your name?
İkisi dışarı gittiği için üçüncüsü de benim.
Name.
Ben de yorgun olunca ben kalıyorum. Bunun gibi bir sürü bahçesi var.
عاشقی بی هم نفس در این قفس پایان ندارد.
Evet, merhaba kıymetli arkadaşlar. Yeni bir günden merhabalar. Hepinize günaydın. Şu anda İsfahan'da takside bulunuyorum. Name, Çiyo.
Ahmet.
Ahmet. Ahmet, taksicimiz Ahmet'miş. Ondan sonra Sinap diye bir uygulama var. Oradan taksi çağırdık. Oldukça uygun. $1 bile değil. Buradan terminale gideceğim. Oradan da bugün arkadaşlar Şiraz'a gidiyorum. Yeni bölümümüz burada başlasın. Hepinize güzellikler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Abone değilseniz ekleyin ki bize moral olsun. Biz de gezebilelim. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Buradan görüntüler başlasın. Ahmet, Şoani.
How are you? Are you fine?
Thank you very much. Sen Türksen?
Türk. Türkçe bilemezsen?
Neme Türkiye?
Sen Azerbaycan, Türkiye yazsın.
Azerbaycan, Türkiye. Azerbaycan.
Sen Azeri? No.
Yok, Türk Şiraz'dır.
Ha, okay. Ha. Çok memnun oldum. Memnun oldum.
Salamat.
Müzikleri çok güzel İran'ın. İranlıların sesi güzel arkadaşlar. Hoş avaz ha, hoş avaz.
Ha.
Evet arkadaşlar, İsfahan'da çok yoğun bir trafik var. Otobüs terminaline ulaşmaya çalışıyoruz ama gerçekten yoğun.
You're in the mix with DJ SV.
Evet, burası İslam Müzesi arkadaşlar. Tabii çok tarihi eser var. Hepsini gezemedik. Birazını gezdim. Zaten geçmiş yayınlarda izlediniz. Burası tarihi İsfahan Müzesi.
Padişah Şah Abbas.
Şah Abbas.
Şah Abbas.
İran şahlarından Şah Abbas'ın türbe here.
Çehel Sütun.
Şey sütun. Şah Abbas'ın şeyiymiş.
Ha, Kahtır, kah.
Şah Abbas. İran şahlarından Şah Abbas'ın mekanıymış burası.
Ha, قدیمی.
Ha?
قدیم، قدیمی.
Kadimi, evet, tarihi değil. Tarihe kadimi diyorlar. İran'da kural mural diye bir şey yok arkadaşlar. Yolda kim girerse gidiyor. Çarbağ Abbasi.
Çaharbağ Abbasi.
Çarbağ Abbasi. Farsça bilen varsa aşağıya yazsın arkadaşlar.
İki tane çarbak var.
چهارباغ.
Çarbağı bala.
چهارباغ بالا، چهارباغ پایین. Bir چهارباغ پایینده.
O yürüme payın pişk onlar.
He.
Çarbağı bala, çarbağı payın. Herhalde çocuk bahçesi ve yürüme bahçesi gibi bir şey anladım ben ama.
هخامنش.
Ahameniş, ha.
Ha.
Şiraz Ahameniş devletinin başkentiymiş. Ondan sonra İsfahan'da Şah Abbas döneminin başkenti, yani payitaht diyorlar bunlar.
İsfahan Şah Abbas. Ha.
Kıymetli arkadaşlar.
Şiraz payitahtı Kuroş.
Ahameniş.
Ahamenş.
Ahameniş ya Persiyan. Persiya polis.
Persiya Ahamenş Sasani.
Ha, Sasani Ahameniş.
Sasani Ahamenş.
Ha. Sasanilerle Ahameniş İmparatorluğu'nun başkentiymiş Şiraz. İsfahan'da Şah Abbas döneminde burası başkentlik yapmış.
He.
Gerçekten çok tarihi şehirler arkadaşlar. Benim dedemin masallarında hep İsfahan geçiyordu. Halbuki hiç burada bulunmamıştı kendisi. Hatta hiçbir nesil belki bulunmamıştı ondan büyüklerde. Ama hikayelerde bize anlattıkları çocuk masallarında İsfahan, Şiraz, Gülistan Sarayı geçiyordu. Ben de Gülistan Sarayı'na gittim, ziyaret ettim Tahran'da. Ama şaşırdım dedemin onları nerede bildiğini. Şimdi çok merak ediyorum. Acaba o şehirleri nereden biliyor da masallarda anlatıyordu. Evet.
Ferdowsi.
Şiraz, Sedi, Ferdüsi, Ömer Hayyam, Meşhed.
Ferdowsi.
Değil mi?
Meşhed Hafıziye.
Horasan, Horasan.
Hafıziye.
Hafız ya.
Hafız.
Şimdi İranlı şairlerin olduğu yeri söylüyor arkadaşımız da Hafız'ın. Ömer Hayyam,
Hafız, Meşhed, Sa'di, Ferdowsi, Şiraz.
Sadi ve Ferdüsi Şirazlı şairler.
Evet.
Evet. Yalnız ben Ömer Hayyam, Ömer Hayyam, Meşhed ya işte Meşhed.
Meşhed Arap çok var, Arap.
Aa.
Ha.
Tabii Muharrem vardı arkadaşlar. Muharrem bittiği için Kerbela anmaları vardı burada. Camilerde falan hep Hüseyin'le ilgili, Hasan'la ilgili ilahiler ve şeyler okunuyordu camilerde. Dualar okunuyordu. Biliyorsunuz İran Şii anlayışında dini yaşantısını devam ettiren bir ülke. 12 İmam ve Ehl-i Beyt anlayışına inanan bir ülke. Yani Hazreti Ali veli olarak kabul ediyor.
Bu terminal Kavadır.
Ha. Evet, demek ki taksiyle Kava Terminaline geldim arkadaşlar. Şu anda Kava Terminalindeyim İsfahan'da. Bu otobüsle Şiraz'a gideceğiz. Aşağı yukarı 7-8 saat sürüyormuş. Burada bir arkadaşla tanıştık. What? Kak vaşe ya?
بابک.
Babek, Babek. Name Tutsugo, he?
From شیراز.
<laughs> Şiraz. <laughs> Babek Şirazlı. Rusça sordum da o tabii biraz önce konuşunca anladı beni. <laughs> Name Tutsiyo, he?
نام من بابک.
Name Babek.
آره.
Name Cem.
جم.
Ha, Cem.
Okey, hoş mu? Evet, bugün hep müzisyenlere su aldım arkadaşlar. Aşağı yukarı 20 sente, 15 sente denk geliyor. Ucuz yani. Şiraz yolcuları binecek birazdan. Ben de valizimi oraya vereceğim. Arkadaşlar koltuklar az. 3, 6, 9, 12, 25 koltuk var arkadaşlar. Çok uygun, çok güzel. Rahat rahat geniş geniş gidiyorsunuz. 25 koltuk. Hiçbir şey değil. 3, 6, 9, 12, 3, 6, 9, 12, 24, 25 koltuk var. Evet. Yatırınca böyle şuralar böyle yatak gibi oluyor. Mesafe çok fazla. 25 koltuk var. Bizde neredeyse minibüslerde 25 koltuk koyuyorlar. Otobüsler klimalı arkadaşlar. Dışarıda sıcaklık 45 derece. Şimdi ben sizce 18 numarada oturuyorum. Önde mi oturmam lazım, arkada mı? Herhalde önde diyeceksiniz. Ama ben arkada oturuyorum. Çünkü zaten otobüste 25 koltuk var. Yani koltuklarınızı rahat rahat ayağınızı uzatıp gidebiliyorsunuz. İran'da otobüsle yolculuk yapabilirsiniz. Çok rahat. Klimalı, güzel. Ödediğim para da arkadaşlar 5 dolar gibi bir parayla İsfahan'dan Şiraz'a gidiyorum. Taksiye de aşağı yukarı ne tuttu? 40 sent falan tuttu. Yani yarım dolar bile değil. 1 dolar. Kaçsa yarısını alın. Ama ben biraz fazla verdim. Bahşiş olmuş oldu. Yani çok ucuz. 7 kilometre geldik. Sağ ol. Güzel dağlar. Güzel. Teşekkür. İsmi çiye?
Sağ ol. Hoca.
Hoca. Okay. Thank you. What's your name?
Amir.
Emir. ŞİRAZ'a mı?
Evet kıymetli arkadaşlar, İsfahan'dan Şiraz'a giderken Şiraz kentinden geçiyoruz. Şahrıza'ya. Şahrıza.
Yes.
Thank you. Şahrıza kentine geçiyoruz. Genelde İran bozkır tabi bu coğrafya. İsfahan'dan Şiraz arası hep böyle bozkır. Dağlar, ormansız, ağaçsız. Şahrıza kentindeyiz. Şahrıza biliyorsunuz, Şahrıza Pehlevi İran şahı. Büyük bir şehirmiş burası. Evet, bugün hep müzisyenlerle gidiyorlar. Abade şehrine gelmişiz. İsfahan'dan Şiraz'a giderken Abade şehrine gelmişiz. Tabii Abide şehri diyoruz ama belki de şehir değildir, bilmiyoruz ki. Teşekkürler. Arkadaşı bazen kameraman olarak kullanıyor. Şey yapıyorum da değerlendiriyorum. Uzak olunca. Evet kıymetli arkadaşlar, merhabalar. Şiraz'a giderken otobüsümüz böyle mola verdi. Şimdi burada yemek yiyeceğiz galiba. Şurası. Bakalım ne varmış. Hava çok sıcak. Bugün biraz bulutlu ama muhtemelen 43 falan var galiba. Otobüsleri çok iyi arkadaşlar. Eğer İran'a gelirseniz otobüste yolculuk yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bizde bir otobüste kaç koltuk var bilmiyorum ama burada 25 koltuk var. Yani ayağınızı rahat rahat uzatabiliyorsunuz. Çok güzel, klimalı, hoş, güzel. Güzel, güzel bir lokanta. Ama yiyecekler nerede bilmiyorum.
مهدی بلدی. مهدی.
Mehdi, can you speak English?
مهدی حرف زنی دیدنی.
<laughs>
چرا میخندی؟
Ne yiyeceğiz?
Lunch.
He?
Lunch.
Lunch? Yes, lunch. What?
حمومه و رختکن کل حال کوچیک‌تره.
Ha.
من فقط دو تا یه بی
Ne? <laughs> Arkadaşlar yemek yiyeceğiz ama yemek piyasada yok. Yemeği göstermiyorlar, buradan söylüyorsun.
حمومه و رختکن
Ha. Mehdi, can you speak English? Ha? What kind of eat?
آره الان من بهت می‌گم.
İnsanım.
مترجم.
Yemek parasını verdirmediler arkadaşlar.
صدا
Teşekkür. Yaxşı adam. Name? Name tu?
جواد.
Cevap. Cem. Cem. Şimdi otobüsümüz ara verince yemek. Babek bana yemek ikram etti. Kabul etmedim ama o da kabul etmedi. Israrla yemek söylemek istedi. Teşekkür.
نوش جان.
Nane? Nan.
جوجه.
Cüce. Cüce. Teşekkür. Cüce.
بهترین نوش جان.
Evet. Teşekkür. Fiyatını söyleyemeyeceğim çünkü fiyatını ben vermedim. Dolayısıyla kola bir de yoğurt söyledik. Bakalım ne olacak. Yemek güzelmiş. Arkadaşlar yemek çok güzel. Pilavın üstüne böyle yağ döküyorsun. Tabii biz tavuk söyledik bu şekilde. Ama gerçekten lezzetli. Öncelikle İran'ı çok beğendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Bir kere insanlar çok iyi. Adam bana zorla yemek söylüyor, düşünebiliyor musunuz? Gerçi biz de söyleriz ama yani insanlar gerçekten çok farklı ve kaliteli insanlar. Şimdi bu arkadaşımız bekarmış. Dedim Türkiye'ye gel, Türkiye'de seni evlendirelim. B Türkiye.
مرسی تشکر.
Tuzu neyimiz adı? <laughs>
ببینیم چی میشه. مرسی.
Şimdi dedim Türkiye'ye gel, Türkiye'de belki güzel kızlar bulursun. Burada evlenmemiş bekar. Ben de burada evlenmeye karar verdim. Ez heta to Türkiye.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> Video. Yemek çok güzeldi valla. Karnımızı doyduk. Teşekkür. Teşekkür. Evet, yemeğimizi yedik. Otobüs hareket ediyor. Evet, bu yine müzisyenlerde biraz yeşillik burada var ufak tefek.
یه قشنگ.
Otobüsümüzün şoförü bayan arkadaşlar.
رانندش خانمه.
Hanım ha, hanım sürüyor. Güzel sürüyor hanım.
Good morning. Hepimiz iyi uyuduk. Selam çocuklar. Dağlardan, bayırlardan gidiyoruz arkadaşlar. Şiraz'a doğru. Evet arkadaşlar, bir yerde durduk. Karşıda bakın İran bayrağı var. Mavi, kırmızı, beyaz.
Ali.
Uyuduk, uyandık, dinlendik. Devam. Evet, dağlık bölgeden geçiyoruz arkadaşlar. Güzel manzara.
Hello, thank you very much.
Hello sir, how are you?
This is Amir. I'm a certified tourist guide in Shiraz. Very welcome to my city. I am not originally from Shiraz, but I work here in hotel, and I'm going to show you which hotel I'm working in it.
Okay, şimdi kıymetli arkadaşlar, Şiraz'a geldik.
Beautiful hotel.
Şiraz'da şu anda şeydeyiz, garajdayız, terminaldeyiz. Oradan arkadaşımızla birlikte otobüste tanışmıştık. Şimdi önce onun oteline, sonra benim otelime gideceğiz. Nice to meet you.
Very nice <laughs> to you. Let's go.
Ah, very beautiful here. Huh?
Yes.
Let's go. Evet arkadaşlar, terminaldeyiz.
This corridor goes to the back door of the terminal, Shiraz terminal.
Ah. Şiraz ya? This is Şiraz.
Yeah. This is Bazar Vakil.
Ah.
This is the Necropolis. This is the Persepolis.
Metropolis.
This is, yeah, Vakil Hammam.
Persepolis. All in Shiraz?
In Shiraz, yeah. This is the Vakil Mosque.
Oh, more.
This is the Sadi tomb. And this is the Darvaza Quran Gate. This is Hafiz tomb. This is the Karim Khan Citadel. This is the Shah Cheragh Shrine. This is the Quran Gate.
Evet arkadaşlar, Şiraz'da çok tarihi eser var.
Yeah. This is the Pars Museum.
Pars Museum, yes.
This is the Jame Mosque, Atiq Mosque. This is Shapuri
House.
Mansion.
Seyit Ali Aydın House.
Said Alaeddin Shrine. This is Khaju Kermani tomb. All the attractions of the Shiraz.
Arkadaşlar Şiraz çok güzelmiş.
Mohtasham House. This is the Haftanan Museum. The Vakil Mosque.
Vakfıski.
Yeah. This is Zinatul Mulk House. Very beautiful. You have to visit it. Sarai Murshid is inside the bazaar. It's full of the antique shops. And this is the Pink Mosque, Nasir al-Mulk Mosque.
Evet. Arkadaşlar Şiraz çok tarihi bir şehir. Çok eski bir başkent. Akşimendi payitaht. Bir payitaht.
Paytakht is Tehran. Tehran is Paytakht.
Indeed. Historic time.
But Shiraz was the Zandiye dynasty, capital of the Zandiye dynasty, about 270 years ago.
Yes. Eski başkentlerden burası arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar İsfahan'dan Şiraz'a geldim. Gündüz 12'de bindik ama akşam artık saat 8 falan oldu burada. 8 saat falan sürdü. Burada bir arkadaşla tanıştık. O da bu otelin müdürüymüş. Beni aldı buraya getirdi. Burası bir butik otel. Çok güzel ama ben burada kalmıyorum. Ben kaldığım yer bir hostel. Buradan da oraya gideceğim. Çayımızı kahvemizi iç dedi. Ben de çayını kahvesini içiyorum.
Evet, çok önemli bir kişi geldi buraya. Birazdan soracağım kim olduğunu. Hanende, Hanende. Ha. He's popular in this city, in Iran. Popular.
In Iran, yeah, he's very, very famous.
Ah. What is his name?
Salar Aqili.
Salar Akadi.
دکترش هستم
Abla Kaşkay Türk'üymüş, tanıştık.
و امروز میاد که بازدید همه این خانم‌ها باشه که رفتن در مراسم شرکت کردن، وگرنه اینجوری هر کی میره گلری داره.
Benim sazımı merak etti. Bizi tanıştırdı. Two people.
Two people, but for single people, we don't have any single bed. The toilet is very big.
Yes, beautiful, good. Burayı, bu oteli yeni açmışlar arkadaşlar. Burası, evet. Gecelik.
We have a refrigerator, we have a kettle, we have hair dryer, and we have aircon and a safe deposit here.
Oh. Yes, comfort.
We have a safe deposit also. There is a safe deposit.
Okay. One night how much here? 51.
$52.
$50. Ha, okay. Evet, burası benim yatağım arkadaşlar. Kıymetli dostlar, bugün İsfahan'dan Şiraz'a geldim. Geldim, yeni hostelime yerleştim. Bu hostel çok büyük bir hostel. Ama sadece ben varım burada. Bak gördüğünüz gibi sadece <laughs> hiç kimse yok. Çünkü hostelin 3 tane müşterisi varmış. İkisi dışarı gittiği için üçüncüsü de benim. Ben de yorgun olunca ben kalıyorum. Bunun gibi bir sürü bahçesi var, bilmem nesi var. Bakın göstereyim. Bak. Çok güzel aslında. Ama boş. Sadece ben kalıyorum. Orada ileride yürüyorsun, şey var. Üst katlarda oturma yerleri burası. Gördüğünüz bu hostel bana emanet arkadaşlar.
Şu anda hostel sadece
Bana emanet. Sahipleri de yok. Hepsi gitmiş. Bir ben varım gördüğünüz gibi. Hosteller böyle oluyor arkadaşlar. İşte iyi, burada her şeyinizi alıp yapıp yemek de yiyebiliyorsunuz. Çayınızı içebiliyorsunuz. Hatta mesela burada free kahvaltı var yani. Bedava kahvaltı var sabahları. Ondan sonra ücret de çok değil. Ben 10 dolara kalıyorum. Yani hiçbir şey değil aslında. Çok ucuz. Evet arkadaşlar. Güzel bir akşam diliyorum. Yarın Persepolis'e gitmeyi planladık. Alman bir öğretmen vardı burada. Ondan sonra onun yanında birkaç tane tarihi yer daha varmış. Oraya gideceğiz. Bu Şiraz oldukça tarihi bir yer kıymetli arkadaşlar. Çok fazla tarihi eser var. Dolayısıyla gezebildiğimiz kadar gezeceğiz ve sizi bilgilendireceğim bu konuda. Güzel bir akşam diliyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Kıymetli arkadaşlar, bir bölümün sonuna gelirken sizlere Tahran, İsfahan, Siyosopol Köprüsü'nden sevgiler sunuyor, güzellikler diliyoruz. Yeni bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgilerle.